yüz elli beş polis imdat.
yüz elli beş polis imdat.
yüz elli beş polis imdat, iyi günler. Nasıl yardımcı olabilirim?
Çocuğum rahat durmuyor. Polis amcası bir kızar mısın?
Hanımefendi yüz elli beşi lüzumsuz yere meşgul etmeyin. İyi günler.
Bırak lan! Bırak lan! Bırak! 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 Bırak lan!
Ula, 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 ula.
Ulan ne yaptı? Lan neden öldü? Yürü!
Hemen yüz elli beş. Ya hadi cevap verin.
Polis imdat, iyi günler, buyurun.
Alo kardeş, diyeyim ki ineğim tarlaya kaçtı. Gelin yakalayak, ahıra bırakak.
Beyefendi burası yüz elli beş. Komşularınızdan yardım isteyerek yakalayın. İyi günler.
yüz elli beş. Ya adam gidecek. Alo, alo yüz elli beş mi?
yüz elli beş polis imdat.
Ya kardeşim ben Gakgo, ben Mevlüt Gakgo, ne dersin kimim ha? Biri bıçakladılar.
Sakin olun. Neredesiniz şu anda?
Şeyde, kapas, bu kapalı spor salonu karşısındaki park var ya, oradayız ha.
Evet. Kaç kişi Mevlüt Bey?
İki kişi bıçakladı. Bir tanesi yirmi beş yaşlarında e, siyah e, bir mont giymiş. Diğeri yirmi yaşlarında yeşil gömlekli. He, ikisine de hırkız tipi var. Aynı hırkızlar. He kardeş.
Tamam Mevlüt Bey, hemen ekip gönderiyoruz. Sağ olun, iyi günler, teşekkür ederim.
Merkezden istasyonlarımıza, istasyonlarımız Ahmet Aytar Kavşağı, Bankamatikler civarında bıçaklı yaralama olayına karışıp gasp olayını gerçekleştiren şahıs eşkali yazıyorum. İki şahıs. İki şahıs. Birinci şahıs siyah kabanlı. İkinci şahıs yeşil gömlekli. Şahıslar koşarak Sarıaltın istikametine ayrılırlar. Ekiplerimiz ivedi geçip bölgede araştırma yapsınlar. Ayrıca yüz on iki ekiplerine bilgi verildi. Olay yerine seyrandılar efendim. Tamam.
Vurdular, bir, bir bıçakladılar, dürttüler ha, bıçak dürttüler.
Mevlüt Bey, emniyetten arıyorum yüz elli beşten.
Efendim yüz elli beş, buyur kardeş, he? Bir şey mi oldu? He? Ben Mevlüt, Mevlüt Gakgo.
Yaptığınız ihbarla bugün şahıslar yakalandı. Duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Kardeş ya ne demek, ben teşekkür ederim. Vatandaşlık görevimiz. Tabii söyleyeceğim. Keşke herkes bizim gibi görevini yapsa, vatandaşlık görevini yapsa. He kardeş ben teşekkür ederim. Hadi kolay gele. Hadi, hadi, ha, hadi öyle kolay gelsin.